Ben size bu son gününüz demedim mi? Ulan siz bugün mahalleyi terk edeceğinize bir de afişler atmıştınız be!
Sokakta mı kalacağız? Bize yer göster de çıkalım.
Yer göster çıkalım.
Fazla konuşmayın! Derhal burayı boşaltın! İş zorbalığa dökülürse siz düşünün o zaman.
İş zorbalığa dökülürse afişleri oku.
Doğru söylüyor. O afişteki ismi iyi oku. Şahanım, aslanım damadım. İçeriden hapisten çıkıyor, anlarsın ya.
Aman anne, amcamın katilini nasıl böyle koruyorsun?
Gir içeri kız.
Ne yani? Karşıma bir katil miymiş neymiş, onu mu çıkarıyorsunuz?
Abiciğim! Abim! Abim! Vur beni, vur beni! Öldür beni abi! Bu mahalleliye acı abi! Taşınmaları için mühlet ver!
Şahan denen adam içeriden çıkıyor. Mahalleli çok tutuyor. Biraz yumuşak götür işi.
Kesin lan! Bu size son ihtarım. Şahan falan bana vız gelir. Kim bu Şahan? Ha?
Efsanemiz, kahramanımız Şahan çıkıyor. Bundan sonra karşında biz değil, Şahan var.
Kurtarıcımız Şahan gelecek, dertler bitecek. Hadi hep beraber.
Şahan abimiz, Şahan abimiz, Şahan
Şahan abimiz, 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 Şahan abimiz,
Süpermen, Robot, Texas, Red geliyor, Şahan abim geliyor, Aslan abim geliyor. Şahan abimiz, Şahan abimiz, Şahan abimiz, Şahan.
Kesin lan!
Şahan abimiz.
Yarın sabah son gününüz. Yani bu size son af. Çıkmayanı pire gibi öfelerim. Fil gibi de ezerim. Kim ulan bu Şahan denilen adam?
Bilmiyorum efendim. Sivilceleri kaşıyıp yara yapmışlar. Garibanın tekidir efendim.
Hemen hapishaneden pisi boyu bulun. Adamın çıkışını engellesin.
Emredersiniz efendim.
Tamam mı o kadar?
Baş üstüne efendim. Hemen hapishanede pisi boyu buluruz efendim.
Abilerim gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Bak Pisibo, fazla vaktimiz yok. Durumumuz sıkışık. Madalyonun emirlerini getirdik sana.
Onun emri başımın gözümün üstüne, ne hakkında?
Dördüncü koğuştaki Şahan hakkında.
İşi bitsin dedi madalyon.
Nasıl yaklaşacağız? Adam ermişmiş. Efsaneler yaratıp mapusta bile milleti kendine kul köle ediyormuş abi.
Geç çıkmasını sağlasan da işe yarar.
Bu iş bitmeli yarına kadar.
Kolay değil abi. Adam belalılar belalısıymış.
Neye mal olursa olsun madalyon hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak.
Sormazsam çatlarım. Leşi var mı?
Sorulur mu be abi? Sayısız.
Madalyon yandı.
Biz de yandık galiba.
Oo, çaylar geldi abiler. Tavşan kanı oldu bu çaylar bugün. Abim türkü okuyor, kal öyle.
Odasına vardım, kayfe pişirir oy, kayfe pişirir oy. Kınalı parmaklara ne yandım güley diley diley, fincan devşirir. Kınalı parmaklara ne yandım güley diley diley, fincan devşirir. Seni gören aşık aklın şaşırır oy. Ana nereden aldın anne yandım güley diley diley, sen bu gelini.
Abimin türküsü bitti, al çayını.